İmdat, yardım edin, imdat, kurtarın beni.
Anneciğim bekle, kurtaracağız seni.
Arda acele et, elimizden kaçıyor.
Beni durduramazsınız sersemler. Olamaz, bunlar peşimi bırakmayacak. Hemen zıplayayım şuradan. Hey. Hop, atlayalım şöyle, işte tamamdır. Şimdi bizi asla bulamazlar, asla.
Ömer lütfen bırak beni, bu yaptığın büyük bir suç.
Kes sesini Miray, o Arda ve arkadaşları tüm bunları hak etti, tamamı mahvedeceğim, hepsini mahvedeceğim.
Koş Hüsamettin, koş çabuk, koş çabuk koş. Ha, nereye gitti bunlar, nereye gitti?
Olamaz Arda. Üvey baba ahtapota dönüşmüş. Artık onu bulmamız da yenmemiz de çok zor.
Olamaz arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacımız var her zamanki gibi. Ahtapot üvey babayı gördüğünüz gibi hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Annemi bir an önce bulmamız lazım. Ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar varsa da hemen abone olsun. Böylelikle bize daha kolay bildirim gelir arkadaşlar. Her beğeni o üvey babaya bir tokat olsun.
Dur Arda, ben biraz etrafa bakayım. Sen burada kal, tamam mı? Şöyle bir etrafa bakalım arkadaşlar. Hop uçuyoruz uçuyoruz. Evet bakalım. Ha? Hayır, buralarda hiçbir yerde gözükmüyor. Bir dakika. Arda Venom'a dönüşsün. Böylelikle daha kolay onu arayabiliriz. Arda, Arda çabuk, sana diyorum, sana diyorum. Arda hemen Venom'a dönüşmelisin.
Bir dakika, doğru söylüyorsun. Böylelikle özel güçlerimle onları daha kolay arayabiliriz. Evet bakalım Hüsamettin. Hemen dağılıyoruz, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi Venom'a dönüşme vakti. Sizinle yardımınızla beraber annemi bugün bulacağız. Hadi bakalım, hop işte tamamdır. Şimdi göstereceğim sana gününü üvey baba, görürsün.
Evet Miray, seni burada artık hiç kimse bulamaz. Benim esirimsin, tamam mı?
Ömer bu yaptığını ödeyeceksin, yanına kalmayacak.
Kes sesini. Asıl senin ailen ödeyecek. Zengin, fakir, Arda, Rüzgar, bütün Minecraft Fatih ailesi ödeyecek. Görürsün, gidiyorum ben.
Olamaz, ailemden uzak dur.
Olamaz, kafayı yiyeceğim. Nerede kaldı bu Miray? Nerede kaldı bu Arda arkadaşlar? Nerede bunlar? Nerede ya? Bunlar gideli kaç saat oldu? Hala dönmediler. Ha? Bir, bir mesaj geldi. Ne bu mesaj acaba ya? Bakayım. Fakir dikkat et. Üvey baba ahtapota dönüştü. Sizin peşinize düştü. Miray'ı da kaçırdı. Hayır olamaz arkadaşlar, bu ne demek oluyor?
İşte bu demek oluyor fakir, şimdi görürsün.
Olamaz arkadaşlar, haklıymışsınız lan, o da ne öyle?
Hey, al sana.
Hayır olamaz, hayır.
<laughs> Bu daha başlangıç. Göreceksiniz.
Olamaz lan, o ses de neydi öyle arkadaşlar? Ulan yine ne oluyor? Normal bir güne uyanamayacak mıyız? Ha? O kim? Fakir sen misin? Olamaz fakir kardeşim, yettim merak etme. Olamaz arkadaşlar, yine ne oluyor? İnanamıyorum. Ulan fakir yine başını belaya mı soktun? Neler oluyor neler oluyor? Fakir iyi misin fakir, sana söylüyorum. Ulan kafana araba mı düştü?
Aa, zengin abicim, aa, nefes alamıyorum. Aa, araba tam göğsüme düştü. <laughs>
Tamam sakin ol, şimdi çıkaracağım seni oradan. Tamamdır, aldım kucağıma. Hop hadi sakin ol fakir, sakin ol. Hop. Fakir kardeşim şimdi nasılsın?
<laughs> Zengin iyiyim abicim. Sen beni oradan almasaydın var ya, nefessizlikten kesin giderdim ben. Araba tam göğsüme düştü.
Olamaz fakir, kim yaptı bunu sana?
Üvey baba çıldırmış, ahtapota dönüşmüş. Çok tehlikeli zengin, çok tehlikeli. Arkadaşlarımızın dediğine göre hepimizin peşine düşmüş. Ve Miray'ı da kaçırmış. Arda ile Hüsamettin kayıp.
Olamaz, rüzgar da yok, ne yapacağız şimdi? Yürü fakir yürü.
Olamaz, yürü Hüsamettin yürü. Her yere baktım, hiçbir yerde yok, hiçbir yerde yoklar. Arkadaşlar siz hala bulamadınız mı ya? Hala hiçbir iz yok.
Hey Venom Arda, nerede olduğumuza bir baksana.
Ne diyorsun Hüsamettin, neredeymişiz? Ha? Olamaz, burası hapishane lan, evet. Ne bakıyorsun lan hırsız?
Selamlar Arda. Beni burada çıkarsana.
Yürü git çıkayım da hırsızlık yap deme. Bir dakika Hüsamettin, buradaki kişilere sorabiliriz. Belki onlar üvey babanın yerini biliyordur.
Evet ama çok dikkatli ol, bunlar çok tehlikelidir.
Sen orasını hiç merak etme. Sonuçta ben Venom'um. Evet bakalım, hemen şöyle tırmanalım, hop işte geldim.
Bak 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 kimler gelmiş görüyor musunuz? Ne yapıyorsun lan Arda serseri?
Bana mı dedim mafya köylü?
Sana dedim ne olmuş?
Yok ya yok, ne olacak, bir şey olacak. Ulan seni mahvederim, haberin olsun.
Oha sen, sen bayağı güçlenmişsin, tamam tamam özür dilerim.
Çabuk söyle, üvey babanın yerini biliyor musun? Çabuk konuş.
Bilmiyorum ama birini kaçırdığını duydum.
Evet, annemi kaçırdı.
Vay be, helal olsun ona he.
Ne? Ne dedin sen, ne dedin sen, söyle bakayım.
Ee, özür dilerim Arda'cığım, gerçekten çok özür dilerim. Hem galiba üvey baba onu bir tane gemide tutuyormuş.
Ne? Gemi mi? Nasıl yani? Nasıl bir gemide tutuyor?
Orasını bilmiyorum.
Olamaz. Denizden mi kaçıracak annemi? Olamaz. Hemen gitmeliyim.
Tamamdır, güle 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 güle.
Tamam bakalım, hadi gidelim.
Oh be, ucuz atlattık.
Ha, bu arada unutmadan gel bakayım buraya. Al bakayım istersen bir daha düzgün konuş benimle. Tamam bakalım, hadi gidiyoruz. Hop. Evet bakalım. İşte Hüsamettin, biraz bir bilgim var artık. Ahtapot üvey baba annemi bir tane gemiye kaçırmış.
Ne? Orada burada bir sürü gemi var. Hangi birini bulacağız?
Bilmiyorum ama gerekirse hepsine bakarım. Yürü Hüsamettin yürü.
Evet bakalım Ahtapot Üvey Baba. Seni hemen şehirden çıktığın gibi takibe aldım, tamam mı? Şöyle gidelim bakalım nereye gidiyormuş bu. Evet seni bulacağım, herkesi kurtaracağım, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hop şöyle çıkalım. He, nerede bu ya? He, nereye bakıyor öyle? Lan olamaz, buraya çıkıyor, inanamıyorum. Şuraya bakın nereye gitti. Olamaz. Demek orada. Hemen babamlara haber vermeliyim. Ama bunun için çok geç olabilir. Kesinlikle bir şeyler yapmam lazım. Arkadaşlar sizden bir isteğim var. Hemen fakir amcaya, babama, Arda'ya ve Hüsamettin'e yazın, tamam mı? Üvey baba uzay gemisinde. Evet uzay gemisinde. Onlar gelene kadar ben onu durdurmaya çalışacağım. Evet yanımda bir şeyler getirmiştim. Siz hemen şimdi yazın. Hemen şu jetpack'i giyelim. Evet hop uçuyoruz uçuyoruz. Evet bakalım tepeden saldırmamız lazım. Hop şöyle tamamdır. Evet.
Evden çıkmadan hemen babamın sandığından bunları aldım. Evet bakalım şu T N T'leri şuraya yerleştirelim. Onu var ya mahvedeceğiz. Evet hop şöyle tamamdır, bir sürü T N T. Hadi bakalım az kaldı, hepsini şöyle yerleştirmemiz lazım. Hop bayağı hepsini yerleştireceğiz. Hadi hadi acele etmem lazım bir an önce hadi.
Olamaz zengin. Galiba Mira'yı bulamayacağım. Arda'yı da bulamayacağım. Hiçbirini bulamayacağım. Olamaz olamaz. He? Olamaz, o da neydi öyle? Zengin duydun mu?
Duydum fakir, bir patlama oldu. Bu arada mesajlara bakıyordum, bir mesaj var.
Yoksa Minecraft Fatih ailesinden mi? Oku çabuk, neler oluyor?
Fakir, Rüzgar, Ahtapot Üvey Baba'yı takip etmiş. Bir uzay gemisindelermiş. Hemen gidelim. Galiba orayı patlattı şimdi.
Evet zengin abicim, yürü çabuk yürü, gidiyoruz yürü. İşte orası galiba, hadi. Koş Hüsamettin koş çabuk çabuk, Rüzgar bulmuş onları, gitmemiz lazım bir an önce.
Arda tamam yavaş, beni de bekle, çabuk beni de bekle.
Olamaz, o patlama da neydi öyle, o patlama da neydi he?
Minecraft Fatih ailesi geldi. Buraya kadarmış sonun.
Ney? Olamaz, yerimi mi buldular? Burada bekle. Onları bulup mahvedeceğim. Nereye gitti bunlar, nereye gitti? He, şuradalar mı? Nereye saklanıyorsunuz? Bulacağım sizi, bulacağım.
Olamaz, çakman gazı bitti ya, bunları patlatamadım. Hadi bakalım. He, işte orada. Ahtapot Üvey Baba, fark etmeden hemen onu kurtarmalıyım. Evet hemen jetpack'imi şöyle bir giyeyim. Tamamdır. Hop şöyle. Evet yavaşla inelim. Olamaz, ne yapıyor işte orada.
Rüzgar hoş geldin. Çabuk çıkar beni buradan.
Tamam sakin ol, hemen çözüyorum şimdi seni. Evet hemen şuna bağlamış. Hop tamamdır, serbestsin artık.
Olamaz, şimdi nasıl çıkacağız buradan?
Sakin ol, bende jetpack var. Tutun hemen bana, tutun çabuk. Tamamdır.
Acele et, götür beni buradan.
Tamam gidiyoruz. Uf bayağı da ağırmışsın. Hop şöyle tamamdır. Hadi jetpack ikimizi taşımayabilir. Hop şöyle işte bu kadar. Ha işte tamamdır, indirdim seni. Hop artık serbestsin. Tamamdır, artık jetpack'e de ihtiyacımız kalmadı. Ha, baba, fakir amca, Hüsamettin olamaz, Arda nerede?
Merak etme, Arda'nın yarım kalan bir işi var.
Mira'yı kurtardığın için çok teşekkür ederim Rüzgar.
Aferin aslan oğlum benim.
Olamaz, Arda nerede?
Merak etme Miray, yarım kalan işi tamamlıyor. Evet bakalım arkadaşlar. Ahtapot Üvey Baba hala aşağıda Rüzgar'ı arıyor. Şimdi gününü görecek. Hadi hemen şunları bir patlatalım. Hop şöyle tamamdır, hop gidiyoruz. Aşağı atlayalım hemen hop. İşte bu kadar, tamamdır. <laughs> Tamam işte bu kadar, hallettik. Evet işte geliyor Arda.
Zaten seslerden belli oldu ne oldu.
Evet gördüğünüz gibi Ahtapot Üvey Baba cezasını yine buldu. Hiçbir kötülük cezasız kalmıyor arkadaşlar. Yardımlarınız için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Siz olmasaydınız asla başaramazdık. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın Minecraft Fatih ailesi ve hoşçakalın, güle güle.